Selam ve dua ile Gizli Dua Hazinesi'ne hoş geldiniz. Hayatınızda her şeyin yolunda gitmesi için can attığınız ama sabırsızlığın sizi hata yapmaya ittiği zamanlar oldu mu? Peki ya en büyük hayırlar, en zorlu sınavların ve en büyük sabrın ardında gizliyse? Bugün size sabrın ve tevekkülün kıymetini öğretecek eşsiz bir hikaye ve kalbinizi ferahlatacak özel bir dua sunacağım. Kadim zamanlarda büyük bir imtihanla sınanan bir bahçıvan varmış. Bahçesinde türünün tek örneği olan nadide bir gül fidanı yetiştiriyormuş. Bu gül sadece belirli şartlar altında ve büyük bir sabırla çiçek açarmış. Bahçıvan gülü o kadar çok seviyormuş ki bir an önce açmasını istiyormuş. Her gün fidana bakar, neden açmıyorsun diye iç geçirirmiş. Bir gün sabırsızlığına yenik düşmüş ve fidanın tomurcuklarını zorla açmaya çalışmış. Ne yazık ki açmaya çalıştığı her tomurcuk solmuş, fidan zarar görmüş ve bir daha asla eskisi gibi çiçek açamamış. Bahçıvan büyük bir pişmanlıkla bilge bir dervişin yanına gitmiş ve "Efendim, gülüme zarar verdim. Onu çabucak açtırmak isterken sonsuza dek mahvettim" diye ağlamış. Derviş şefkatle bahçıvanın omzuna dokunmuş ve demiş ki, "Evlat, her şeyin bir vakti vardır. Güllerin bile. Sen onu zorladığında aslında onun doğal akışına ve Yaradan'ın takdirine karşı geldin. Asıl güzellik sabırla bekleyip ona teslimiyette gizlidir." Bahçıvan bu sözlerle büyük bir ders almış. Bir daha asla hiçbir şeyi zorlamamış, sadece üzerine düşeni yapmış ve her şeyin kendi vaktinde olgunlaşacağını bilmiş. Bu hikaye bize derin bir hakikati fısıldar. Hayatta bazı kapılar ancak sabır anahtarıyla açılır. Acelecilikle zorladığımız her kapı aslında bize hayır getirecek bir potansiyeli yok edebilir. Oysa bazen en hayırlı dua sadece beklemesini bilmektir. Peki kalbimize bu sabrı ve teslimiyeti yerleştirmek için hangi gizli duaya sığınabiliriz? İşte size zor anlarınızda sabrınızı güçlendirecek ve hakkımda en hayırlısı neyse onu nasip et diyerek teslimiyeti öğretecek o mübarek dua, Allahümme ecirni fi musibeti ve ahlif li hayran minha anlamı şudur: Allah'ım bu sıkıntımda beni mükafatlandır ve bana bunun yerine daha hayırlısını ver. Bu dua sadece bir istek değil, aynı zamanda kaderimize rıza göstermenin ve sabırla beklemenin de bir ifadesidir. En zorlu anlarınızda bu duanın kalbinize nasıl bir serinlik ve sabır indirdiğini hissedeceksiniz. Ona teslim olduğunuzda en büyük sınavların bile bir lütfa dönüştüğünü göreceksiniz. Unutmayın, sabır acıya dayanmak değil, acının içindeki hikmeti görebilmektir.
Bu kıymetli duayı ve hikayeyi sevdiklerinizle paylaşarak onların da bu manevi hazineden faydalanmasına vesile olun. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın ki gizli dua hazinesinden çıkan hiçbir inciyi kaçırmayasınız. Bir sonraki gizli hazinede buluşmak üzere. Esen kalın ve dua ile kalın.